Sadıklar Planı Tebliğleri Celse 111 17-11-1967 Kademe 3. Plan. Bu celseleri genişletmek ve önceden almış olduğunuz bilgileri nakledip öğretmek zamanı gelmiştir. Aranızdan seçeceğiniz 3 akıllı kimse, topluluğunuzun dışında bulunan ve bu topluluğun icaplarını yerine getirebilecek kimseleri aday olarak belirleyecekler ve 3 kişi bu adaylara 3 ay süreyle almış oldukları celsenin ana prensiplerini, bilgilerini, yönünü ve şartlarını açıklayarak onları yetiştireceklerdir. 3 ayın sonunda adaylar sizlerin önünde bir imtihan geçireceklerdir. Sorduğunuz sorulara aldığınız cevaplar aklınızı ve vicdanınızı tatmin etmişse bu arkadaşları aranıza alacaksınız. Ve her 3 ayı yeni bir 3 aylık aday yetiştirme devresi takip edecektir. Bir sene sonunda en azından sizin kadar bir topluluğun devamlı ve işlerinizi yürütecek seviyede bağlı ve kendini kurtaracak kadar imanlı ve bilgili olmasını sağlayacaksınız. Böylece cemiyetinizin elde edeceği kolektif vazifede bir zemin ve maya oluşturacak olan topluluk yetişmiş ve kendi tesir sahasında işler duruma getirmiş olacaktır. Cemiyetinizdeki diğer çalışmaları tatil ediniz. Tesir gücünüzü ve sahanızı genişletmek için bütün enerjinizi iki şey üzerinde toplayınız. Birincisi, insan kazanmak, cemiyete demirbaş kaydetmek ve onu hep faal halde tutmak. Diğeri, söz ve yazıyla yapmış olduğunuz tesir sahanızı daha yoğun, daha yaygın ve daha ötelere kadar ulaştırmanız. Hayat sizler için iki ana esası içerir. Birincisi güven, ikincisi sevgidir. Bunların yokluğu korku, kötülük ve her türlü negatiflik ve kiriliktir. Güveni nefsinizden başlayarak en üstün bildiğiniz kudrete kadar her şeyde aynı derecede güçlü olmak şeklinde anlayacaksınız. Sevginizle her şeyde büyük bir muhabbeti, kaynaşmayı, gerçek sempatizasyonu sağlayacaksınız. Toplulukların birbirinden korkusu güvensizlik ve sevgisizlikten ortaya çıkar. Birbirlerinin hal ve harekatından emin olan topluluklar birbirlerine karşı sevgi içerisindedirler. Sevemeyişinizin sebebi güvensizliktir. Güvensizlik duymanızın sebebi bilgisizliğiniz ve nefsinizdir. Nefsinizi ve bilgisizliğinizi anlayınız, şuurlandırınız ve güveniniz. Sizden inanç ve iman istenmiyor. Siz bilginiz ve faaliyetlerinizle güven doğuracak, güvendirecek ve güveneceksiniz. Devrenizin icabı budur. Sizler için en büyük rehber makul vicdanınızdır. Bunu duyunuz.
Bunun anlamını kavrayınız ve doğru olunuz. Hayatınızın yükü burada almış olduğunuz yükün yanında pek küçük kalır. Buradaki yükünüz bir hazinedir. Öyle bir hazine ki her safhası ayrı bir anahtarla açılan iç içe çekmecelerden ibarettir. Her çekmecenin üstü çok çeşitli kıymetli taşlarla bezenmiş. Çekmeceler açıldıkça taşların adedi azalır. Fakat büyüklüğü artar. Devrenin sonunda ise sadece bir tek taş, bir tek cevher kalır. Zaman relatiftir. Devrenin sonunda ortaya çıkan atmosferi şimdiden teneffüs edenler bulunuyor. Nasıl ki o teneffüsü o günde yapamayacak olanlar bulunduğu gibi. Böylece insan kurtarın. İnsan kurtarın ki kurtulma şansınız yüksek olsun. Sözünüzde, işinizde ve niyetinizde çok dürüst ve apaçık olunuz. Güveniniz, güvenciniz bilgiye, seviniz, sevginiz insana olsun, hayra olsun, olumluya olsun. Sevginin en asil ve en olumlu ifadesi bilerek insanlara hizmet etmektir. Fedakarlık bunun mayasıdır. Tolerans bunun tadı tuzudur. Bugünlük bu kadar. Allah'a ısmarladık. Celse 112, 26.1.1968, kademe 3. Plan, sormak istediğiniz bir şey var mı? Soru, yok efendim. Plan, celsemize geniş bir yön vermeden evvel sizlere bundan önceki celselerde yapılmasını tavsiye ettiğimiz çalışmalar hakkında bilgi edinmek istiyoruz. Bunlar ne gibi bir aşama içindedir? Soru, bu son celse çerçevesinde yapmakta olduğumuz çalışma tatminkardır efendim. Plan, evet. Soru, son celsedeki bu duruma uyularak daha önceki derslerde cemiyetimize devam eden arkadaşlardan 6 kişi grupça belirlendi ve bu arkadaşlar 2 aya yakın bir zamandır son celsemizden bir önceki grubun başından itibaren 3 arkadaş tarafından celselerin ışığı altında eğitime çalıştırılmaktadır. Plan, grup çalışmalarınız ne noktadadır? Soru, grup çalışmamız bilgi bakımından verimsiz geçmektedir. Daha doğrusu neyi ne şekilde yapacağımızı pek bilerek yaptığımızı söyleyemeyiz. Örneğin bu yeni arkadaşların yetiştirilmesi grup çalışmalarımızdan bence daha hareketli, daha verimli geçmektedir. Plan, evet. Sizlere bu grubun bazı egzersizler yapmasını tavsiye etmiştik. Bunlar devam etmekte midir? Soru, başlangıçta o emrettiklerinizi yapmaya çalıştık fakat bugüne kadar devam ettiremedik. Plan, nasıl bir sebep ileri sürersiniz? Soru, ben şahsen kendi üzerimden örnek vereyim. Bir süre bunu bırakmadım, yapmaya çalıştım. Bir takım engeller çıktı. Buna rağmen o engellerin bir kısmını aştım, bir kısmını aşamadım. Bilmiyorum diğer arkadaşlarımızın durumu nasıl? Bir dağınıklık içerisindeyiz diyebilirim.
Plan, evet. Şunu daima hatırlamanızda fayda vardır ki bu cemiyetin kararlaştırılmış fonksiyonuna katılacak olan kişilerin şahsi olarak hiçbir kıymeti yoktur. Ne bilgi seviyesi, ne ruhsal seviyesi, ne şusu ne de busu. Bütün ömrünüz boyunca hayatınızı düzenlemek ve geleceğin karışıklığına göğüs gerebilmek, çok çeşitli yönlerden esen rüzgara dayanabilmeniz için muhakkak ki aksiyon halinde bir görünüş içinde olmanız gerekir. İş bugünün realitesi içerisinde en önemli bir konudur. Düşünce ve eleştiri herkesin başarabileceği bir faaliyet olmakla beraber kendiliğinden bir iş ortaya çıkarmak veya programlı bir işi gerçekleştirmek herkesin oraya koyacağı bir özellik değildir. Size vermiş olduğumuz çalışmaların nasıl bir gidişat takip edeceği bizce biliniyordu. Bu birçoklarınızca da biliniyordu. Yalnız siz de şunu anlamış ve kavramış olmalısınız ki aksiyonu düşünsel ve zihinsel sahadan realiteye doğru yönlendirmek sanıldığı kadar kolay değildir. Zorluk zihinlerinizin gerçek bir ideali iyi bir şekilde kavrayamayışından ileri gelir. Bu gerçek ideal mevcuttur. Ve fakat sizlerin bu idealle bağlantı kurmanız ancak gözlemlediğiniz şeylerin uygulamasını yapmakla mümkün olacaktır. Celselerden ne bekliyorsunuz? Soru. Ben şahsen şöyle cevap vermek durumundayım. Celselerden bir şey beklemekten çok, daha doğrusu ne beklediğimi ben de bilmiyorum desem daha doğru bir cevap olur. Plan. Başka cevap verecek olan var mı? Soru. Çözemediğimiz problemlerimizin çözümüyle yeni bilgileri ve yeni yol göstermeleri şahsen celselerden beklerim. Plan. Bu anlattıklarınızın ne kadarı gerçekleşmiştir? Soru. Tam anlayamadım efendim. Plan. Bahsettiğiniz konuların ne kadarında tatmin oldunuz? Soru. Şimdiye kadar yaptığımız celselerde aldığımız bilgilerin daha yenilere eklenmesi yoluyla bilgi seviyemizin yükseldiğini görüyorum. Bununla beraber bu bilgilerin uygulama sahasına aktarılışı, bilgilerin alınışı kadar düzenli ve verimli olmuyor. İnsan olarak ben bunu kendiliğinden hareket, şuurlu eylem gerçekleştirme durumumuzun henüz iyi oluşmamış olduğuna yoruyorum. Bu yüzden spontan olarak yolumuzu bulup, kararı verip bu yolda azimle, enerjiyle yürümeyi pek beceremiyoruz. Plan. Evet, başka? Soru. Aldığımız bilgilerin pratik hayatımızda uygulamasını yapamıyoruz. Halbuki böyle olması esas değil midir? Plan.
Her bilgi için esas değildir şüphesiz. Siz pekala maddenin çeşitli özellikleri, tekamülün şartları, şuurun değişimi, tesirlerin türü hakkında bilgi aldınız. Bunlar ancak sizin gelecek hayatınızın büyük sentezini kurmanıza yardım edecek materyallerdir. Fakat bunların her biri sizde şuurlanmış ve iyi anlaşılmışsa, bir potansiyel olarak, bir birikmiş kuvvet olarak sizin tesir gücünüzü, nefsinizle olan savaşınızın daha güçlü olmasını, irade ve şuur faaliyetlerinizin daha artmasını sağlayacak bir enerjidir. Evet, başka? Soru. Aldığım bilgilerin ışığı altında kendi kusurlarımı düzeltmeye uğraşıyorum. Plan. Evet, arkadaşınızın verdiği örnek pratik hayata indirgemenin işaretidir. Sizlerin de şüphesiz farkında olmadan birçok bilginizi pratik hayata indirdiğiniz olmuştur. Konuşmalarınızın başında da belirttiğiniz gibi eylemlerinizden ve düşüncelerinizden sorumlu olmayacak kadar habersizsiniz. Düşünce faaliyetinize sahip olmanız muhakkak gerekir. Cemiyetinizin şüphesiz birkaç yıldan beri devam eden teşevvüşlü durumu unutmayınız ve bunu çok iyi anlayınız ki sizlerin bir an önce durumu idrak etmenizle ortadan kalkabilecektir. Kadroların hiçbir önemi yoktur. Eğer cemiyetinizin tesir vasatını bir miktar, bir derece yükseltebilecek faaliyette bulunabilirseniz, bunun sonucu umduğunuzdan daha olumlu ve daha yüksek olacaktır. Bu bakımdan gerek maddi gerekse manevi engel ve aksaklıklarınızı seçiniz, temizleyiniz ve sizin arkanızdan gelmekte olan kişilere iyi bir yatak hazırlayınız. Devreniz içinde yapılabilecek en iyi hareket budur. Her şeyden önce birbirinize karşı güveniniz, birbirinize karşı anlayışınız eksilmesin. Birçoklarınız pekala bilirler ki cemiyetinizde liyakatin dışında herhangi bir faaliyet gerçekleşemez. Gerçekleşir görünürse de ömrü pek kısa sürmüştür ki bir aldanmadan ibaret olduğu da açıkça gözlenmiş olur. Bir kısmınız cemiyet içerisinde oturmaktasınız. Bir kısmınız oyalanmakta ve bir kısmınız da bir şeyler yapmaktaysa da şuurlu değildir. Görülüyor ki esas bakımdan birbirinizden pek farklı değilsiniz. Bu farkın ortadan kaldırılması için, içinizden yepyeni bir kudretin taşması için çok şiddetli bir çaba göstermelisiniz. Böylece şuursuzca bir takım işler yapan kişilerin adedi eksilip yerine yaptığı işi az çok bilen kimseler almış olacaktır. O zaman sizlere daha büyük imkanlar açılacaktır. Evet, bu anlatılanlarda sormak istediğiniz bir taraf var mı? Soru. Gerçek idealden bahsedildi. Bu hususta daha açıklayıcı bir bilgi rica edebilir miyiz?
Plan. Gerçek ideal sizin idrakinizin ulaşabileceği en son noktadır. Kavrayabileceğiniz, benimseyebileceğiniz en geniş kadrosu ile benimseyebileceğiniz bir kanundur, bir ilahi prensiptir. Bu tamamen sizlere bağlıdır. İdrak edebileceğiniz noktadır. Soru. Evet efendim. Bir de düşünce faaliyetine sahip olmanız muhakkak gerekir dendi. Düşünce faaliyeti derken kastedilen acaba daha önceki celselerimizde geçen tasavvur, fikir ve fiil bağlantısı vardı. Plan, evet. Soru. O mu kastedilmiştir? Plan, şüphesiz. Soru. Benim bir pasajda anlayamadığım bir nokta var. Şöyle dendi. Görülüyor ki esas bakımdan birbirinizden pek farklı değilsiniz. Bu farkın ortadan kaldırılması için diye devam edildi. O konuyu anlayamadım efendim. Açıklar mısınız lütfen? Plan. Birbirinizden farksız değilsiniz derken genel olarak hepinizin faaliyetlerinde bir idraksizlik söz konusudur. Yapılan işin benimsenmesi ve şuurlanması tamamlanmamıştır. Diğer fark ise dikkat etmişseniz cemiyetinizdeki insanları ve dolayısıyla faaliyetleri bir takım aksiyonlarla belirttik. Bunlar farkı oluşturur. Oturan da şuursuz ve idraksizdir, düşünen de şuursuz ve idraksizdir, bir şeyler yapmaya çalışan da şuursuz ve idraksizdir. Bu noktadan fark yoktur. Aksiyon bakımından farklıdır. İşte bu aksiyon farkını ortadan kaldırmak için bazı önerilerde bulunduk. Soru. Teşekkür ederim efendim. Plan. Evet, bugünlük bu kadar. Gelecek hafta için yeni bir düzen, yeni bir atılım planı içerisinde bulunmanızı diliyoruz. Emeklerinizi rüzgara savurmayınız. Allah'a ısmarladık.